Merhaba, ben Enes. Bugün başlıkta gördüğünüz bu 4 kulaküstü kulaklığın detaylı bir karşılaştırmasıyla beraberiz. Hepsinin daha önce detaylı incelemesini kanalımda yapmıştım. Satın alma ve inceleme linklerine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. En çok merak edilen kulaklıkların ses performansı farklarından karşılaştırmaya başlayalım. Son olarak video işinize yararsa da beğenmeyi ve yeni videolarımda kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ses yüksekliği olarak ilk olarak kulaklıkları kıyaslamam gerekirse en yüksek sesi 500BT'nin verdiğini söyleyebilirim. İkinci olarak Anker'in Q10 modeli, üçüncü olarak Sony 510 modeli, dördüncü olarak da TaoTronics 85 modeli. Ancak aralarında çok uçurum farklılık yok. Yani bu eğri hafif bir şekilde azalıyor. Yani JBL 500BT'nin sesi çok çok yüksekken burada 85'in sesinin çok kısık olduğu anlaşılmasın. 4 kulaklık da ortalama bir kullanıcı için gayet yeterli seviyede bir ses yüksekliği sunuyor. Bas performansı olarak da sıraladığım zaman burada en iyi modelin Anker Q10 modeli olduğunu söyleyebilirim. Ekstra Q10 modelinde bas modu da olduğu için yani çok ciddi manada güçlü basları bulunuyor. İkinci sırada JBL'in 500BT modeli. Üçüncü sırada 510 ile 85 modeli neredeyse benzer diyebiliriz bas performansı olarak. Burada 85 modelinin aktif gürültü engelleme özelliğini açtığınız zaman bas performansı biraz daha iyileşiyor ve o yine 510 modelinin bir tık daha önüne geçiyor. Ses netliği ve çözünürlüğü olarak da bir sıralama yapmam gerekirse eğer ilk sıraya Anker'in Q10 modelini söyleyebilirim. İkinci sırada JBL'in 500BT modeli. Üçüncü sırada ise Sony'nin 510 modeli ile TaoTronics'in 85 modelinin oldukça benzer olduklarını söyleyebilirim. Anker'in Q10 modeli yüksek çözünürlük sertifikası olan Hi-Res sertifikasını almış. Yine Q10'da basların yanında tizleri de hissedebiliyorsunuz. Yani berrak bir müzik deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Tabi bas kıvamı bir tık arttırılmış diyebiliriz genel ses karakteristiği olarak. TaoTronics'in 85 modelinde ise Qualcomm'un çipi kullanılmış. aptX desteği bulunuyor. 510 modelinde olduğu gibi 85 modelinde de dengeli bir ses performansı bulunuyor. Yani bas, tiz ve mid olarak dengeli bir şekilde bir müzik deneyimi yaşayabiliyorsunuz. 500BT modelinden de gayet temiz ve net midleri ve tizleri iyi bir şekilde hissedebildiğiniz bir müzik deneyimi yaşayabiliyorsunuz. İyi hoş dedin ama biz hangisini alalım diye söylediğinizi duyar gibiyim. Öncelikle bu 4 kulaklıkta fiyat performans olarak parasına göre gayet başarılı bir müzik deneyimi sunuyor bize. İsterseniz kulaklıkların diğer farklı artı ve eksi özelliklerine geçelim. Sonrasında daha net bir şekilde karar verebilirsiniz. Evet, kulaklıklara bir tasarımsal olarak baktığımız zaman bu iki modelin biraz daha iri yapıda olduğunu görüyorsunuz. Anker Q10 modeli bu şekilde içeri doğru katlanabilen bir yapısı var. Yine bu kısımlarda metal kullanılmış. Yani malzeme kalitesi olarak benim en beğendiğim modelin Anker Q10 modeli olduğunu söyleyebilirim. Bu TaoTronics 85 modeli de bu şekilde içeri doğru katlanıyor. İnternette bu kulaklığın malzeme kalitesiyle alakalı olumsuz yorumlar var ancak bence fiyatına göre kabul edilebilir bir malzeme kalitesi bulunuyor. Yani buradaki kulaklıklar gibi o da plastik yapıda. Yine JBL 500BT de bu şekilde içeri doğru katlanabiliyor. 500BT modelinde burada gördüğünüz gibi yumuşak bir kısımda bulunuyor ve petleri oldukça yumuşak. 85 modelinde de yumuşak bir yer bulunuyor. Anker'in Q10 modelinde de bulunuyor. Burada Sony modeline geldiğimizde malzeme kalitesi olarak yani en basit kaçan modelin bu olduğunu söyleyebilirim. Burada herhangi bir yumuşak kısım bulunmuyor ve kulaklıklar İçeri doğru dönmüyorlar maalesef. Hem bu şekilde hem de bu şekilde katlanmıyorlar. Sadece bu şekilde dönüyorlar. Bu şekilde boynunuzda kullanabilirsiniz 510 modelini. 510 modelinin de önemli bir avantajı olarak oldukça hafif olduğunu söyleyebilirim. Yani en hafif model. Kulak pedlerinin yumuşaklığı kısmında ise burada bu 3 modelin yumuşak, Sony 510 modelinin biraz daha sert. 85 modeliyle şöyle bir kulak içlerini kıyasladığımız zaman az farklı, 85 modelinin biraz daha büyük. Şöyle ikisinde de oldukça yumuşak kulak silikonları bulunuyor. Bu arada 4 kulaklıkta da herhangi bir şekilde bir suya karşı dayanıklılık sertifikası bulunmuyor. Kulaklıkların ağırlıkları burada gördüğünüz gibi, yani Anker Q10 modelini elinize aldığınızda ağırlığını hissedebiliyorsunuz. Yani bir miktar ağır. Ancak burada 85 modelinde çok hafif olduğu söylenemez. Yani ona göre tabii ki hafif, ancak o da diğer iki modele göre yani ortalama ağırlıkta diyebiliriz. Q10'un bir tık daha yüksek ağırlığı. Kulaklıkların konfor kısmına geldiğimizde ise uzun saatler boyunca kullandığımız zaman burada beni en rahatsız etmeyen modelin Taotronics 85 modeli olduğunu söyleyebilirim. Yine kulağı komple içerisine almasından dolayı ve ağırlık olarak da biraz daha az olmasından dolayı. İkinci olarak Anker'in Q10 modeli yine kulağı komple içerisine aldığı için uzun saatler boyunca kullanabiliyorsunuz. Ancak burada Anker Q10 modeli biraz daha ağır, yani bir saatte bir ara vermeniz gerekebilir biraz daha. JBL'in 500BT modeli ve Sony'nin 500 modelinde ise kulağı komple içerisine almıyor. 500BT modelinde buradaki kulak pedleri biraz daha yumuşak, 500 modelinde biraz daha sık. Ancak 500BT modeli eğer kafanız benim gibi büyükse biraz daha baskı oluşturabiliyor. Burada Sony 510 modelinin silikonları 500BT'nin kadar yumuşak olmasa da kafayı çok sert bir şekilde sarmadığı için daha konforlu hissettirdiğini söyleyebilirim. Kafa yapınız biraz daha küçükse de 500BT modelini de rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Yine de bu tip kulağın içerisini sarmayan kulaklıklar, yani uzun saatler kullanımında bir saatten sonra kulakta hafif ağrı üzerinde ve kızarıklık oluşturabiliyor. Bunu da tercih ederken bilmenizde fayda var. Kulaklıkları teknik özellik olarak da bir karşılaştırdığımız zaman 3 modelde Bluetooth 5.0 kullanılıyor. JBL'in 500 BT modelinde Bluetooth 4.1 kullanılıyor. Hani bunun çok fazla bir farkını hissetmiyorsunuz ancak çok rekabetçi denen PUBG tarzı oyunlar oynuyorsanız eğer hani milim saniye bazında biraz daha gecikmenin fazla olabileceğini söyleyebilirim 500 BT modeli için. Onun haricinde video izlerken dudak ile görüntü arasında herhangi bir senkron problemiyle karşılaşmıyorsunuz. Detaylı incelemesini, bunun testini de gerçekleştirmiştim. Batarya ve kullanım süresi olarak da burada ilk önü çeken modelin Anker Q10 modeli olduğunu söyleyebilirim. Yani 60 saat diye söyleniyor ancak bu 60 saat %60 seviyesinde müzik dinlediğiniz zaman geçerli olan bir süre. Yani son sesle dinlediğiniz zaman da 30-35 saat civarında kullanabiliyorsunuz. Burada yine Sony modeli de 35 saatlik bir kullanım imkanı sunuyor. Taotronics'in 85 modeli de ANC özelliği kapalıyken 40 saat, açıkken de 25 saat boyunca kullanım imkanı sunuyor. Kullanım süresi olarak burada en zayıf kalan modelin 16 saatle JBL 500BT modeli olduğunu söyleyebilirim. Aynı anda iki cihaza birden bağlanma özelliği sizin için önemliyse eğer 510 modeli hariç diğer 3 modelde çift cihaz desteği bulunuyor. Kablolu kullanım konusunda ise JBL 500BT ve Sony 510 modelinde kablolu kullanım özelliği bulunmazken 85 ve Q10 modellerinde bu özellik bulunuyor. Yani kablo ile kullanabiliyorsunuz. Bu kablo ile kullandığınız zaman da kendi pillerinden yemiyorlar. Yani herhangi bir şekilde güç tüketiminde bulunmuyor. Ekstra olarak 85 modelini kablolu kullanırken de aktif gürültü engelleme özelliğinden yararlanabiliyorsunuz. Ekstra özellik olarak da 85 modelinde aktif gürültü engelleme özelliği bulunuyor. Hani fiyat bandına göre çok üst düzey bir performans sergilemese de yine de bu özelliğin bu fiyat bandında bir kulaklıkta olması bence oldukça önemli bir avantaj diğer modellere göre. Anker Q10 modelinde de özel bir bas modu bulunuyor. Bu sayede daha yüksek seviyede bas duyabiliyorsunuz kulaklıktan. Kontrol imkanı olarak da 4 kulaklığı da rahat bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Yani ileri geri parça alma özellikleri 4 kulaklıkta da mevcut. Bağlantı sorunu olarak bu 4 kulaklıktan herhangi bir şekilde bir sorunla karşılaşmadım. Bazı modellerde bu tıslama, yani müzik çalmıyorken 3-5 saniye boyunca bir tıs diye bir ses gelip sonra bu sesin kesilmesi olayı bende 500 BT modelinde oldu. Diğer 3 modelde herhangi bir şekilde bir tıslama olmadı. Ancak bu da müzik dinlerken herhangi bir şekilde bir rahatsızlık vermedi açıkçası bana.
Merhaba arkadaşlar, şu an sesimi TaoTronics markasının 85 model kulaküstü kulaklığından duyuyorsunuz. Kapalı ve sessiz bir mekanda görüşme yaptığınız zaman sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidecek. Şu an sesimi Sony 510 modelinden duyuyorsunuz. Kapalı ve sessiz bir mekanda görüşme yaptığınız zaman sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidecek. Şu an sesimi Anker Q10 modelinden duyuyorsunuz. Kapalı ve sessiz bir odada görüşme yaptığınız zaman sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidecek. Şu an sesimi JBL 500BT'nin mikrofonlarından duyuyorsunuz. Kapalı ve sessiz bir mekanda görüşme yaptığınız zaman sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidecek. Şimdi buradaki Bluetooth hoparlörden bir kafenin dip gürültüsünü açtım. Şu an sesimi JBL 500BT'nin mikrofonundan duyuyorsunuz. Şu an sesimi gürültülü ortamda TaoTronics 85 modelinin mikrofonundan duyuyorsunuz. Video işinize yararsa kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şu an sesimi kafe gürültüsü ortamında Anker'in Q10 modelinden duyuyorsunuz. Video işinize yararsa kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şu an sesimi yine gürültülü kafe ortamında Sony 510 modelinden duyuyorsunuz. Video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımda kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.
Şimdi bu 4 kulaklığı da sırasıyla takacağım ve buradaki yakara mikrofonundan dışarıya ne kadar ses verdiklerini test edeceğiz. Son ses seviyesinde müzik dinleyeceğim. 500 BT modelinden başlıyorum.
Şu an ben bu kaydı dinlemedim. Kulaklıkların hangisi daha çok ses veriyor? Yorumlar kısmında yorumlarınızı belirtin lütfen. Evet, fiyat ve sonuç kısmına geldiğimizde ise bu 4 kulaklığı video yayınladığım tarih itibariyle buradaki fiyatları alabiliyorsunuz. Satın alma linkleri açıklamalar kısmında mevcut. Konfor ve dengeli bir ses istiyorsanız aktif gürültü engelleme özelliği ve hafif olmasıyla ve kulağı da içerisine almasıyla TaoTronics 85 modeli fiyatına göre oldukça başarılı bir model diyebilirim. Bence artı ve eksi özellikleri de bunlar. Benim için bas notaları daha önemli diyorsanız da yine oldukça berrak bir müzik deneyimi sunan Anker'in Q10 modelini de tercih edebilirsiniz. Biraz ağır olması belki bir dezavantajı olabilir ancak kulağı komple içine almasından dolayı da oldukça konforlu bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Yani özellikle evde kullanıyorsanız, saatte bir de ara veriyorsanız eğer, burada Anker Q10 modeli bence 300 TL bir fiyatına göre sunduğu malzeme kalitesi ve ses performansı olarak fiyatının üzerinde bir performans sunuyor diyebilirim. JBL 500BT modeli ise hafif yapıda olması, yüksek seviyedeki son ses seviyesi, dengeli bir ses profili ve dolgun bas performansıyla öne çıkıyor. Kulağı komple içerisine almıyor. Yani uzun kullanımlarda bir miktar ağrı yapabilir ancak bu kulak pedleri yumuşak yapıda olduğu için bunun da bu şekilde bir artı özelliği bulunuyor. Sony'nin 510 modeli ise yine fiyatına göre başarılı ses performansı, hafif olması ve 35 saat gibi uzun bir kullanım imkanı sunmasıyla öne çıkıyor. Bu 4 modelde fiyat performans olarak oldukça başarılı modeller. Bu videoda söylediğim farklılıkları da göz önünde bulundurarak seçim yaparsanız eğer doğru karar vereceğinize inanıyorum. Yani hi-fi derecesinde yüksek ses beklentiniz yoksa eğer 4 modelden de gayet memnun kalırsınız ses performansı olarak. Kulaklıkların satın alma linkini açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Eğer ki video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Çılgınsın ya.